Bir zamanlar güzelliğinin ardında çürümüş sinsilik saklayan Zombiella vardı. Yürürken topuğu düşen, her adımda bir uzvu yerinden çıkan Zombiella, iyilik timsali üvey annesi LeydiEleanor ve zombivari zarafetleriyle tanınan üvey kız kardeşleri Rose ile Lilian'ı kandırıp huzurlarını kaçırmaya çalıştı. Mezarlıktaki zombileri çürük dişleriyle etkileyen Zombiella, büyük baloda tek gözlü zombi prensi de büyüledi. Ancak şişman zombi babası ortaya çıkınca Zombiella şehir dışındaki mezarlığa sürgüne gönderildi. Rose ve Lilian zombice nezaketleriyle halkın saygısını kazandı. Lilian, prensle evlenip gerçek bir zombi prenses oldu. Masal, iyiliğin kötülüğe karşı zaferiyle bitti.
Masalı beğendiysen abone olmayı unutma.